Evet, Türkiye'nin en gözde gazetecilerinden, kalemşör değerlerinden kıymetli iş adamımız Murat Duman bugün burada bir bayrak şiiri okuyacak. Gerçekten alanın atmosferine, Doğu Türkistan halkının haklı davalarına katkı olsun amacıyla e, şair, yazar, araştırmacı, güftekar, dillerden dillere gezen besteleriyle tüm güzel gönüllere birleşme noktası tesis eden kıymetli Murat Duman'dan bayrak şiirini kıymetli başkanım ve başkan yardımcılarımızın ve değerli parti heyetinin huzurunda arz ediyoruz efendim.
Evet. Bayrağım,
Yüksek ses.
asil milletime onur verirsin. Yurdumun gururu, şanım bayrağım. Ulusun bağrında saygı görürsün. İffetim, namusum, canım bayrağım. Kanımla boyadım, sakın ha solma. Tarihten ibret al, gaflete dalma. Dalga dalga es de geride kalma. Vatanın burcunda kanım bayrağım. Gölgende mutludur bu şanlı millet. Esarete girmez gelse de illet. Dünya bir olsa edemez zillet. Gelmişim, geçmişim, günüm bayrağım. Başımda taşırım. Sensin gururum. Sana yan bakanı çeker vururum. Uğruna binlerce şehit veririm. Beşikten mezara ünüm bayrağım. Solmayan gülüsün, solmayan gülüsün İzmir'in Kars'ın, sevdası bitmeyen gönlüme yarsın. Murat divanında huzura dursun. Benim bayrağım, senin bayrağın, Türk'ün bayrağı.
Eline sağlık hocam.
Ağzınıza sağlık.
Evet. Eline sağlık.
Bir tane bayrak hediye ediyorum.
Bir tane de ben, bir tane de ben okuyabilir miyim bir şiir?